Bu akşam namazı bazen böyle gecikiyor, özellikle de Ramazan'da. Yani bu yatsı namazına ne kadar bir süre kalana kadar akşam namazı kılınabilir? Bunu çok merak ediyorum.
Peki soralım.
Gecikiyor çünkü bazen.
Peki Allah kolaylıklar ihsan etsin size Mevlüde Hanım. Babacığınıza da çok çok selam ediyoruz. Kendisinden dua bekliyoruz. Rabbim hayatını kolaylaştırsın. Sizden de Allah razı olsun. Artvin'e selamlar. Akşam namazını ne zamana kadar kılabiliriz? Ne zamana kadar kılarsak eda olur.
Yani bir ayet var ya, Estağfirullah Bismillah. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Yani insanlara namaz, beş vakit namaz belli. Kendi vakitlerine kılınmak ancak farzdır. Çünkü ibadetin de en faziletlisi de makbul olan da nedir? Vaktinde kılandır. O halde akşamın vakti diğer vakitlere göre nedir? Diğer vakitlere göre gerçekten biraz daha kısadır.
Biraz daha kısa gibi.
Takvimlerde bellidir. İşte efendim şu saatten şu saate kadar akşam ve yatsı. Yatsı namazı girene kadar kılınabilir. Efendim biraz geciktirmek. Bunu tabii alışkanlık haline getirmemek koşuluyla bazen ne olabiliyor? Son dakikalarda bile akşam namazını kılsa ne olur? Vaktinde kılmış olur.
Mesela 2-3 dakika var yatsı vaktine.
Yani şöyle diyeyim, hatta akşam namazına başladı.
Hı hı.
Akşam namazına başladı. Bir rekat kıldı, yatsı ezanı okundu. Bu bile vaktinde kılınmış sayılır.
Öyle mi?
Yani ama bu duruma düşürmek, yani bu duruma getirmek ne kadar doğru?
Çok hoş değil tabii.
Çok hoş bir şey değil, evet.
Eyvallah.